Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizin için Minecraft çekeceğim. Şuraya bir girelim ve gördüğünüz gibi aa ne oldu?
İzin verme. Şuna tıklayacağız.
Hı. Babam bir ayarlasın. İlk defa kaç kere oynamıştım.
Bunu ilk defa oynuyoruz ama.
Evet, bunu ilk defa oynuyorum. Kaç kere bilgisayarda oynadık. Ara sahneler çok iyi. Tamam diyelim. Ha. Şu. Ha, şöyle şöyle. Şöyle. Ha tamam.
Yürütün diyor.
Ha bu zıplatıyor. Bu neymiş? Ha blok mesela odun al diyor. Aldım. Ne oldu? Buna laf at diyor. O. Biliyorum da kardeşim. Oraya tıkla dedi. Ne oldu? Onu ne yapacağız baba?
Basılı tutuyorsun işte, onu yapıyor herhalde.
He, blok koy diyor.
Hı hı.
Ne oldu şimdi bu?
Duvarı tamamladın diyor. Bir sonraki seviyeye geçtin. Yeni başladığımız için oyuna ilk önce bir alıştırma bölüm var anladığımız kadarıyla.
Yok, ben aslında alıştırma...
Ha şöyle, bu daha önce Uras Minecraft'ta oynamıştı. Hatta Minecraft'ta pro seviyesinde diyebilirim. Ama o Minecraft'ın biz bilgisayarda oynuyorduk. Şimdi cep telefonu indirmeye çalıştık ama ücretli olduğu için biz bu oyunu bulduk. Uras Minecraft'taki deneyimlerini burada da kullanıyor. İnanıyorum ki kısa sürede pro seviyesine çıkacak.
Ne oldu? Ha şey.
Lütfen yorumlara,
Aa tavuk var.
evet, lütfen yorumlara taktiklerinizi paylaşın, deneyimlerinizi paylaşın. Uras'ın çekmesini istediğiniz oyun videoları varsa merak ettiğiniz onları bizden paylaşın.
Ben şunu alacağım.
İlerleyen zamanlarda Uras'la beraber yaptığımız zihin açıcı çalışmalardan da bazı videolar paylaşacağız sizinle. Malum pandemi döneminde çocuklar evde kaldı. Bazı bilgilerini unutmamaları lazım. Unutmamaları için bazı alıştırmalar yapıyoruz.
Babam meslek olarak sağlık çalışan Eskişehir Şehir Hastanesi'nde eğer hasta biri görürseniz hemen şehir hastanesine getirin. Bu arada çok dikkatli olun çünkü doktorlar ölüyor değil mi baba?
Evet, sadece doktorlar değil,
Bütün
hastanede çalışan herkes bu Covid'den zarar görüyor.
ölüyor.
Covid'den korumamız için tavsiyeleri neler? Sayın uzmanımız Uras Kaya. Kendisi İngiltere'de 3 ay, İtalya'da 5 ay, Fransa'da 7 ay Covid uzmanı olarak çalıştı. Dünya Sağlık Örgütü'nün Wuhan'a görevlendirdiği Covid araştırma ekibinin de bir parçasıydı Uras. Uras, senin deneyimlerin neler oyun oynarken Covid'den karşı korumamız için bize halka, vatandaşlara söylemek istediğin herhangi bir öneri var mı?
Vallahi şu anda eve kendimi kapattım çünkü kapı yok. Çünkü kapı yok.
Yok, onu demiyorum lan. Covid'den korunmak için neler öneriyorsunuz?
He arkadaşlar, arada şu yıkanan maskelerden takın, ben hastalık geçiriyorum değil mi baba?
Yok, sen hastalık geçiriyorsun ama alerji yaptı sana maske. Covid'den korunmak için neler öneriyorsun? Mesela maske takmayı önerdim. Başka?
Vallahi
İnsanlarla konuşurken araya belli bir mesafe koymakta fayda var mı sence de?
var bence.
Peki hijyene önem vermemiz lazım mı?
Vermemiz lazım.
Ha? Hijyene.
Vermemiz lazım.
Evet, maske, mesafe, hijyen. Peki bir arkadaşınla temas ettin. O arkadaşın daha sonra sana dedi ki ya Uras ben Covid çıktım. Ne yapmamız lazım?
Hemen onun evinden uzaklaşıp eve gidip maske takmamız
Hemen maske takmamız lazım. Kendimizi evde izole etmemiz lazım. Peki eve gittin, izole ettin kendini. İşte hapşurmaya başladın, başın ağrımaya başladı, kendini kötü hissediyorsun. Ateşin çıktı. O zaman ne yapmamız lazım Uras?
lazım. Hastaneye gitmem lazım.
Hastaneye gitmemiz lazım. Bravo. En yakın sağlık kuruluşuna gidip şikayetlerimizi anlatıp bir sürüntü testi vermemiz, sürüntü testi çıkıncaya kadar tamamen kendimizi izole etmemiz, o bekleme sürecinde de kimlere temas ettiyse kabaca bir listesini çıkarıp ilgililere bildirmemizde fayda var.
Fayda var.
Şimdi ne yapıyorsun Uras? Gece oldu galiba.
Evet, gece oldu da yatak yapmak istiyorum. Aa, bedavaya ev dedi. Yani he.
Şu sağdaki elini çek de bize göre.
Tamam. Nereye koyalım? Şuraya koyalım. Great job. Ne oldu şimdi? He, doldur diyor. He. Şimdi ne yapmam lazım?
Biraz videomuz hakkında, kanalımız hakkında bilgi vermek gerekirse aslında çıkış noktamız bu kanalda Uras'a eğlenceli zamanlar paylaşmaktı. Sonra fark ettik ki baba oğul aslında güzel vakit geçiriyoruz. Bunları da videolar halinde getirip sizinle paylaşmak istedik. Ama şuna dikkat ediyoruz.
Arkadaşlar.
Videolarımızda asla yalan yok. Asla sahte bir şey yok. İçerik üretmek için garip grup şeylere gerek duymuyoruz. Doğal bir şekilde içeriklerimizi, videolarımızı hazırlıyoruz. Bununla beraber Şehir hastanesi üroloji uzmanı olarak da ben de sağlıkla ilgili bir şeyler paylaşıp böyle çok yönlü bir kanal planlaması içerisindeyiz. Tabiri caizse bir YouTube kanalından ziyade bir TV kanalı tadında programlarımızı, videolarımızı hazırlayıp sunma niyetindeyiz. Nasıl ki bir televizyon kanalında kimi zaman spor, kimi zaman haber, kimi zaman sağlıkla ilgili programlar varsa da biz de kanalımızda kah güleceğiz, kah bilgileneceğiz, kah da oyun oynayacağız.
Ben ne alacaktım ya? Ha, odun. Arkadaşlar şu anda ben köy yapıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar
Köyün adı ne düşündün? Bunu arkadaşlara soralım mı? Köyün adı ne olsun?
Arkadaşlar siz yorumlarda yazın. En çok baba bence bunu biz karar vermeyelim.
Heh, aynen ben de onu dedim.
Arkadaşlarımız karar versin.
Köyün adını siz karar verin. Bu köy bizim köyümüz olsun. Gitmesek de, görmesek de.
Adam mazlum olsun bence.
Mazlum diye köy olmaz oğlum. Mazlum diye adamla da olur.
Deli Mahmut. Ya da Kel Mahmut. Bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar ben işimi yapıyorum.
Tabii kanalımızda zaman zaman kişisel performanslarımızla paylaşacağız. Oğlumla beraber şarkılar, türküler, saz eşliğinde sizlerle paylaşacağız.
Arkadaşlar Çanakkale'ye geçilmeye çok iyi like geldi.
Evet.
Eğer videolarımızı daha çok istiyorsanız yani ne bileyim. Oyunun bana anlatmasına gerek yok aslında. Ben çatır çatır yapıyorum değil mi baba?
Yapıyorsun ama arkadaşlarına da anlat ki onlar da senin kadar kolay olsunlar.
He, arkadaşlar şimdi o nereye giderse oraya gidiyorum. Çünkü birazcık unutmuşum ya, bu alıştırmaya geldi. Şimdi öğrendim ben de. Abi her yer odun kaynıyor ya. Hı. Oraya koy diyor. Ne koyacağım oraya? Allah bismillah. Korktum. Şuraları da kapatalım. Şunu, şunu. Arkadaşlar ben şu anda hiçbir şey yapamıyorum. Hop şu, şu diyor, şu tuş, şu diyor, şu diyor, şu diyor, şu diyor.
Uras yoksa kayıp halaya ev mi yapıyorsun? Hı?
Hayır tabii ki de yapmıyorum.
Niye? Kayıp hala nerede kalacak oğlum?
Yıllar sonra Müge Anlı ve ekibiyle sayesinde kavuştuğumuz kayıp alamıza Uras sizin adını vereceğiniz köyümüzde ev yapıyor. Bu köyün adı ne olsun? Kayıp alaya kaç oda kaç salon ev yapalım.
Baba. Baba ben bu arada kayıp halayı yapmıyorum. Arkadaşlarımız eğer bu video hani ne bileyim bu oyunu indirdikleri zaman bu evde kalabilirler, bu evde kalsınlar diye yapıyorum.
Aa, misafirhane gibi mi?
Yani ne kadar çok takipçimiz olursa o kadar çok ev yapabilirim.
Peki Uras, bu oyunda senin şeyin var mı? Adın var mı?
Vallahi hiç adım yok.
Peki bir şey soracağım.
Hı.
Aynı anda birden fazla kişi aynı şeyde oynayabiliyor mu?
Oynayabiliyor.
Tavuk mu?
Evet, tavuk.
Hmm.
Tavuğun önünde gider.
<laughs>
Baba o kadar yakından gösterdim. Nasıl görmedim çok şaşırdım.
Vallahi şimdi fark ettim.
O ne? Bir dakika. O ne? Gülü kırdım. Gülü kırdım. Atma. He tamam şimdi bu bir de çıkacağım. Bir dakika, bir tane daha gül koymam lazım. Hop. Merdiven yaptım. Of. He mesaj geldi pardon. Ya mesaj bir git. Vallahi her yere basıyorum şu anda. Oyunun amacını pek anlayamadım. Aslında bilgisayardan oynayınca daha kolaydı. Değil mi baba?
Evet ama bunda da güzel gidiyorsun. Çatıyı yapıyorsun herhalde.
Evet, çatı yapıyorum.
Bunda da düşman falan var mı? Hani bir örümcek örümcek çıkıyordu Minecraft.
Zombi mi?
Ha.
Demek istiyorsun. Vallahi baba ben ne bileyim. Aa! İyi bitirdim.
Harika.
Altın aldık. O elmas da aldık. Ne o neymiş? Bu evi yap diyor.
Evet, hadi bakalım. Şimdi başka bir şekilde evi yapmanı istiyor senden.
Böyle bir ev istiyormuş, tamam. Zaten kendinden verdi.
Hı.
Yapmama gerek yok ki.
Ne yap bakalım onun istediği şekilde.
O istemiyor ki.
Baba zombi hiç bilmiyorum valla. Hiç oynamadığım için. Sadece reklamlarda gördüm.
Evet. Herhalde bu seviye ilerledikçe artacak bir şey. Arkadaşlar, Uras'a Minecraft için ayırdığımız sürenin sonuna geldik. Videomuz da sonlanıyor. Şimdi birazdan bir Uras kardeşinizle ders çalışacağız. O yüzden videomuzu da sonlandırıyoruz. Kaldığımız yerden devam ederiz bir sonraki videolarda. Eğlenceli bir video olduğunu düşünüyorum. Uras'ın Minecraft'taki ilerleyişini adım adım beraber takip edeceğiz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Köyümüzün adı ne olsun? Kayıp hala bu köyde yaşasın mı?
Hayır arkadaşlar, ben size yapıyorum.
Tamam canım, bu ev arkadaşlar yapıyorsun da Kayıp hala bu köyde yaşasın mı? Yorumlarınızı bekliyoruz. Videomuzu paylaşmayı,
E baba zaten kayıp hala sensin ya.
<laughs> videomuzu paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı,
Kanalımıza abone olmayı,
beğenide bulunmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açın. Hepinize iyi hafta sonları diyoruz. Parolamız maske, mesafe, hijyen. Senin söylemek istediğin bir şey var mı Uras? Son olarak.
Son olarak bir şey söylemek istemiyorum.
Peki. İyi günler
İyi günler. Kanalımıza abone olmayı dedim mi?
dedim.